Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight 2'de menü modu ile karşınızdan bakalım insan hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşarak da bize destek olabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu modda şöyle bir kötü yanı var. Oyunu maalesef ki Google Play Store'ya kaydedemiyor ve oyun ilerlememizi geri alamayacağız maalesef ki. Ama bir yöntem var. Eğer oyununuzdaki şu an ilerlemeyi buraya getirmek istiyorsanız benim bildiğiniz üzere sevim vardı. O sevimdeki setlerin bile buraya gördüğünüz gibi geldi. Gördüğünüz gibi bunların hepsi geldi. Bunların sizin böyle sevginiz var ve gelmesini istiyorsanız beni izleyin. Adımları izlerseniz bu sevinizi geri getirebileceksiniz. Modun yapımcısı gördüğünüz gibi hemen altta SCRIP 4 Fun diye yazıyor gördüğünüz gibi. Altta çarpıya basarsanız gördüğünüz gibi bu şey komple kapanır ama ben sıfıra bastım. Sıfıra basınca böyle küçülüyor. Çarpıya basarsanız bu gidiyor. Bunu geri getirmek için oyuna gir çık yapmanız lazım. Kurulumu göstereceğim. Öncelikle modun ne işe yaradığını kısaca göstermeye çalışayım sizlere. Bu mod şöyle bir işe yarıyor. Benim açımdan çok işe yaradı. Şimdi ben burada gördüğünüz gibi BP seviyesi kasıyorum. BP seviyesi öbür seviyemi başka yerde açık şu anda. Öbür seviyemde bu BP seviyesi ilerliyor. Oyunu sevleyemediğimiz için buradan ne kadar ilerlesek de bunlar ilerlemeleri maalesef ki oraya aktarmayacak. Yer altını zaten sevleri online olduğu için aktarıyor. Gördüğünüz gibi neredeyse tamamlamak üzereyim. Sadece yer altında bir maç atmama kaldı. Tamamlayabilmem için. Onun için de bir gün daha beklemem gerekiyor. Gördüğünüz gibi oturum aç diyor. Açamıyoruz maalesef, izin vermiyor. Gördüğünüz gibi burada bir gün sonrasında o bilet de geldiği zaman açacağım. Şimdi Yanardağ'da test edelim isterseniz bunu. Yanardağ'a girdiğin zaman şöyle girelim hep beraber. Kavga diyoruz. Bu mod gördüğünüz gibi kavga girelim. Hemen üste gelelim. Burada gördüğünüz gibi direkt headshot atmak isterseniz 10 yapıyorsunuz. Body'ye gerek yok. Rakibi disable. Gördüğünüz gibi rakip şey modunda kalacak. Onu rotu da açmanız lazım. Çünkü daha sert vuruyor. X'i de açarsanız daha yüksek vuruyor. Coin'ler biraz sonra onlara deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde yardırıyor. Şöyle büyüyü de atalım. Burada gördüğünüz gibi bayağı bir 13 oldu. Bazı şeyleri saymıyor. Hile olduğunuz belli olmasın diye bazı vuruşlarınızı saymıyor. Onu söyleyeyim. Yani bazılar var 137K vurup bir anda çık gidebiliyor. Banlanmamanız için galiba hile olduğunuz belli olmasın diye bazı vuruşlarınız sayılmıyor bilene. Onu söyleyeyim. Biraz sonra hep beraber göreceksiniz zaten. Genel olarak çok işe yarıyor. En azından hızlı bir şekilde bitirmenize yarıyor. Küre atmak isterseniz atabilirsiniz. Bakın you win dedi. 843 vurduk. Acaba bakın biri 1000 vurmuş. Biz 843 vurduk. Onu saydı. Ve bitiriyoruz dedi. Rakip bizden önce bitirdi. Nasıl oldu ya? Bu sefer rakip avantajlı çıktı. Biz o kadar vurmamıza rağmen böyle sıkıntılar olabiliyor. Bir her zaman birinci olamayabilirsiniz. Böyle perfect bir şekilde bitirdik. Yani genel olarak bitirme şansınız oluyor yani. Dün canlı yayında da çok defa test etmiştik. Yeryüzünde bir tek Titan'a karşı bunda zorlanabilirsiniz. Çünkü Titan ayaklarına saldırmanız lazım. Çünkü Titan'a direkt saldırdığı zaman hep savunma modunda kalıyor. Disable aldığınız zaman.
Bir diğeri de şunlar coin. Yani gördüğünüz gibi ben buraya bir 50 coin yazsam, bir dakika 50 bin ya da 55 şöyle bir şey yazayım. Belli olsun diye. OK diyoruz. Bakın şimdi buradan ok diyelim. Hemen ana menüye döndüğümüz zaman gördüğünüz gibi 50 bine düştü. Mücevheriniz de aynı şekilde ama maalesef yer altında çalışmıyor. Custom, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yani custom'un onu denersiniz. Level'i biliyorsunuz zaten. Custom onu bilemedim ama enerjiyle alakalı bir şeydi bu galiba. Şurada benimki sınırsız. Bunu 1, 2, 3, 4, 5 yapabilirsiniz. Diğerlerini burada da on off özellikleri var ama diğerlerini tam bilmiyorum. Onun hakkında yorum yapamayacağım. Elması da aynı şekilde bu şekilde yükseltir, düşürebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hatta 50 tane yapayım. Mücevheri, elması oyundan şöyle bir geçtiğim zaman gördüğünüz gibi düştü. Hilesiz gibi oldu. Yer altında isterseniz bir daha da test edelim. Kavga diyelim. Kavga. Burada şeyde denediğimiz için bakın gördüğünüz gibi orada disable olduğu için sabit kalıyor. Siz hızlı bir şekilde bu şekilde canını bitiriyorsunuz. Arada büyüyü de salmak lazım. Büyü ve küreniz varsa bol bol salabilirsiniz. Çünkü bunda birinci bitirdiğiniz için şey oluyorsunuz zaten. Hadi bakalım biri 1000 vuracak mı? O da var. Deminkinde 1000 vurdu. Hazır bizim şeyimizi etkiledi. Genel olarak birinci bitirme şansınız yüksek yani bu mod sayesinde. Tabi her yerde bitirme şansı olmayabilir. Bazen 137K'lık hileciler var. Ona karşı sıkıntı olabilir. Yani o hileyi de yapılır mı yapılmaz mı ona emin değilim şu anda. O 137K'lık hile. Hatta Arena'nın bile hilesini buldum. Ama maalesef ki Arena'nın linkini paylaşan olmamış. 1497 vurduk. Bakalım sayacak mı hepsini? 954'ünü saydı gördüğünüz gibi. Hepsini saymıyor. Böyle bir gariplik var. 3x'e inmiş gördüğünüz gibi. Biz de bunu 3x'ten tekrar bitirmeye çalışacağız. Saysa güzel oldu. Niye öyle saymıyor ona emin olamadım açıkçası. Bir gariplik oluyor açıkçası. Anlamadım yani niye öyle bir şeyler yapıyor anlamıyorum işte. 328 vurduk. Deminkinin üstüne eklenmiş gördüğünüz gibi biraz eklenmiş. Yani hepsi de eklenmiyor garip bir şekilde. Yani küre müre vurursanız küreleri zaten sayar yani. 500'lük benim şunlar 500'lük kürem olabilir. Hızlandırıcı olduğu için 2x o sayede daha hızlı bir şekilde yapıştırıyorsunuz zaten her şeyi. Gördüğünüz gibi birinci bir şekilde bitirip sandığı da açtık. Çıkış diyelim. Şu an birinciliğe yükselmişim gördüğünüz gibi. Bu sadece birkaç saat, bir saat bile oynamayla değil yani. Hızlı bir şekilde mantardır, vortex'tir. Tabii hileciler denk gelmezsen. Level'i biliyorsunuz zaten. Ben buradan istersen 5 level yazınca gördüğünüz gibi 5 levele geldi. Ve şu etraftaki yani oyunu siz kendiniz ilerliyorsunuz. Mesela ben oyunu bitirdim biraz önce. Gördüğünüz gibi Titan'a kadar geldim. Oyunu bitirdim. Yani hızlı bir şekilde oyunu bitirebiliyorsunuz.
Leveller pek önemli değil ama 52 yapın geçin yani. Şimdi öncelikle gerekli uygulamalara gelelim. ZArchiver ve Quick Edit'e öncelikle ihtiyacımız olan uygulamalar bunlar. Şimdi şuradan ayrıntılarına geleceğim modun ama şöyle bir şey var. Modun sürümü önemli değil. Bu sefer benimki 2.21. Sizinki farklı olabilir. Misal bu modun yapımcısı modu kurarken 2.17 modunu kullanmış. Önemli değil. Burada önemli olan sizin sürümünüz eski sürümse bile bunu güncellemenizi sağlayacağız. Hep beraber. Şu an en son sürüm zaten 2.21.0 sürümü. Bu sürüme geçiş yapabileceksiniz. Eğer eski sürümdeyseniz sevinizle beraber geçiş yapacaksınız. Eğer oyun kurulu değilse Google Play'den normal bir oyunu kurmanızı tavsiye ederim. Çünkü ben anlatacağım adımlarda bunlar şart. Bir dosya var, ondan dolayı şart. Açıklamada iki tane link var. Bu ikisini de indirmeniz lazım. Bu ikisini indirdikten sonra kuruluma geçelim. ZArchiver'ın cihaz hafızasındayız şu anda. Öncelikle yapmamız gereken Android Data, oyunu silmiyoruz bakın. Android Data'ya geliyoruz. Öncelikle oyunumuzu bulmamız lazım. Oyunumuzu bulalım. Neredeyse bayağı bir oyun olunca. Gördüğünüz gibi Nekki Shadow Fight dosyanızı buluyorsunuz gördüğünüz gibi. Nekki Shadow Fight klasörünüzü bulmanız lazım. Yeniden adlandır diyoruz. Çünkü oyun seviyenizi almanız için lazım bu. Sonuna 11 ekleyelim. Önemli değil. Adını değiştirmeniz lazım. Çünkü ad değişik kalacak. Hemen buradan çıkalım. Sonrasında oyunumuzu siliyoruz. Gördüğünüz gibi hemen kaldır diyoruz. Buradan oyunumuzu kaldırıyoruz. Kaldır butonuna basalım. Yükleme kaldırmak istiyor musunuz diyor. Tamam diyoruz. Oyunumuzu kaldırıyoruz. Oyunumuzu kaldırdıktan sonra buradan cihaz hafızasına gelip sizde bu indirdiğiniz dosyalar download klasöründe olur. Yeni klasörü ben taşıdığım için burada bunları download klasörüne gidip buluyorsunuz yani. Öncelikle Restore Old dosyasını gördüğünüz gibi yüklüyoruz. Yükle dedikten sonra yüklenmesini bekliyoruz. Uygulama hazırlanıyor. Yükle diyoruz ve yükleniyor gördüğünüz gibi. Evet, yüklendikten sonra bittiye basıyoruz. Buradan cihaz hafızasına geliyoruz. Cihaz hafızasından Android'e geliyoruz. Android'den data'ya geliyoruz. Data'dan sonra hemen tekrar demin ki Shadow Fight klasörümüzü bulmamız lazım. Shadow Fight klasörünü bulup o 11 yazdığımız yazıyı değiştirip tekrar Shadow Fight haline gelmesi lazım. Hemen onu bulalım. Gördüğünüz gibi Nekki klasörümü buldum. Üzerine basılı tutuyorum ve yeniden adlandır diyorum. Ve yeniden adlandır dedikten sonra Shadow 11'i siliyoruz ve tamam diyoruz. Dosyamız oyunun normal Nekki Shadow Fight haline döndü. Bu arada yukarıdaki Nekki Shadow Fight 2'ye bakmayın. O Special Edition'dır. Onu da söylemiş bulunayım. Sonrasında Shadow Fight dosyasının içerisine girip Files dosyasına gelip buradan Game Data, en üstteki görmüş olduğunuz gibi data dosyasına giriş yapıyoruz. Burada sizde 2 olur, 4 olur. Bunların hepsini silmeniz lazım. Bunların hepsini derken şöyle göstereyim. Çoklu seçim diyoruz. Bunları, şu dördünü siliyoruz. Yukarıdaki sarı dosyaları değil. Bu beyaz olanları siliyoruz. Gördüğünüz gibi çoklu seçim dedikten sonra hepsini gördüğünüz gibi sildik. Sildikten sonra bu şimdi hemen kaleme geçtim. Görüyorsunuz zaten. Şu yukarıdaki oka dokunuyoruz. Geri çıkıyor zaten. Ondan sonra User Data var gördüğünüz gibi. User Data'ya geçiyoruz. User Data'da bu 3 klasörü silmemiz lazım. Çoklu seçim diyelim. Çoklu seçim diyerek şu üçünü gördüğünüz gibi basılı tutup Siliyoruz. Bu üç dosyadan da kurtuluyoruz. Beni izlediğiniz sürece bu modu yapabilirsiniz. Sonrasında user XML dosyasına dokunuyoruz. Aç diyoruz. Aç dediğimiz zaman böyle sizde sorabilir. Quick Edit'e seçiyoruz. Quick Edit'i sürekli seçerseniz direkt açar. Quick Edit'i seçtikten sonra buradan en alta inmemiz lazım. Bu arada burada en alta inince sakın bu rakamlara takılmayın. Yani bende 1910 gözüküyor. Misal modu kuran kişide 3572 gözüküyor. Rakamlara takılmayın. Siz önemli olan versiyon value'yi bulmanız lazım. Versiyon value'yi bulduktan sonra hemen şu şekilde başa gelip şunları şöyle silip buraya 9 yazıyoruz. Bu alttakini de 2900'a getirmeniz lazım. Eğer 2900 değilse siz de bunu bu şekilde 2900'a getirmeniz lazım. Ondan sonra hemen yukarıdan gördüğünüz gibi hemen görüyorsunuz kalemin ucunu, buraya dosyaya dokunuyoruz ve kaydet butonuna basıyoruz ve tamamlandı. Şimdi burasını hemen sağ kısmı atıyoruz. Sol kısmı da önemli atalım. Bu kısmı kapatmıyoruz. Bu kısım kalıyor. Burada yapmamız gerekenler Wi-Fi'mizi ve internetimizi kapatıyoruz. Kapattıktan sonra görüyorsunuz burada oyunumuz benim burada. Game Launcher uygulamasına geliyor benimki direkt. Sizde farklı bir yere gelebilir. Hemen oyunumuza giriş yapalım. Burada ekrana dokunabiliriz hızlı geçmek için. Ekranınıza böyle bir hata gelecek. Bu hatayı aldıktan sonra oyundan çıkış yapacağız tabii ki de. Şöyle hemen kapatalım. Gördüğünüz gibi öyle bir hata aldıktan sonra iki tane daha dosya geldi buraya. Diyelim ki arka planı komple kapattınız kazara. Gördüğünüz gibi Zarchiver klasörüne giriyoruz. Android, Data ve Data sonra hemen oyun dosyamızı, Shadow Fight dosyamızı bulmamız lazım. Gördüğünüz gibi Shadow Fight klasörüne giriyoruz. Buradan Files, buradan User Data. User Data'dan sonra şu dosyayı kopyalıyoruz. Kopyala diyoruz, gördüğünüz gibi bir tık geri çıkıyoruz, üstteki oka dokunarak buraya yapıştırıyoruz. Buraya yapıştırdıktan sonra buna yeniden adlandır diyoruz. Aradaki backup'ı silmemiz lazım. Hemen şöyle dokunarak getirdim. Backup'ı siliyoruz. Bu şekilde user xml h olacak şekilde tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra buna basılı tutup kopyala veya da kes diyebilirsiniz. Kes diyelim biz, direkt burada kalmasın, sonra hata mata verdirtir. Buraya kes deyip buraya yapıştırıyoruz gördüğünüz gibi. Bu sefer burayı komple kapatıyoruz. Kapattıktan sonra oyunumuza tekrar giriyoruz. Oyunumuz hemen altta geldiği için ben oradan dokunacağım. Oyunumuza giriş yapıyoruz ve bu sefer karşınıza download çıkması lazım. Download çıkarsa işlem tamam demektir. Gördüğünüz gibi indir butonu çıktı. Biz burada yapmamız gereken oyundan tekrar çıkıyoruz. Ve tekrardan Zarchiver'a giriş yapıyoruz. Sizin klasörünüz neredeyse o klasörü bulmanız lazım. Genelde indirdiğiniz download olur. Ben taşıdığım için burada yeni klasörde Shadow Fight 2'nin versiyon 2.21'i kuracağız. Gördüğünüz gibi bunu yükle diyoruz. Bu gördüğünüz gibi diyecek ki mevcut uygulama ait güncelleme yüklemek istiyor musunuz diyor. Evet diyoruz ve yüklemeye başlıyoruz. Evet, oyun yüklendi ve burada hemen çıkalım, bitti diyerek çıkalım. İnternet bağlantımızı artık açabiliriz. Gördüğünüz gibi oyunun logosu da değişti ve oyunumuza giriş yapıyoruz. İnternet bağlantımız açık bir şekilde. Böyle bir uyarı gelecek. Buna şu şekilde onaylıyoruz, tıklıyoruz, yani açıyoruz, izin veriyoruz. İzin verdikten sonra gördüğünüz gibi bu gülme gelince var ya, dedim Bizi trollüyor bu adam. Meğerse trollayamıyormuş. Burada oyun full ekran gözüküyor ama maalesef ki biraz sonra benim kenarlarda siyahlıklar gözükecek. Gördüğünüz gibi bu sevim gelmiş. Yani bu yeraltı sevim ki gelmiş buraya. Bir de diğer şeylere bakalım. Links'e gel bakalım dostum. Links burada. Bir dakika kalem bırakacağım çünkü kalem bug'lı çalışıyor bazen oyunda. Bu da tamam. Ve Wasp da tamamdı. Shogun da tamam. Gölge kapısı Titan. Titan da tamamlanmış. Onu da geri getirmişim Titan sevimi. Ama ben şu sayılarla oynadım ya. Onlar geri gelmemiş sadece. Onun dışında hepsi geri gelmiş. Hatta yer altına da girdiğimiz zaman oturum aç diyor. Ve burada meşale ve saat birimleri de burada gördüğünüz gibi hatta ve bitirmez şeyler de görüyorsunuz burada. Bunlar da gözüküyor. Başka seviyeniz bir nevi geliyor yani. Demek ki oynadığımız ayarlar gelmedi sadece. Yani buradan hani biz şey yaptık ya. Her açtığınızda bunlar off'a geçiyor. Onu da söyleyeyim. Coin'le oynadık ya. Onlar gelmemiş oldu. Onun dışında oyun ilerlemelerim geldi yani. Neyse bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.